İyi akşamlar. Bugün 6 Haziran 2020 Cumartesi saat 21.15. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda 1329. Sayısal Loto oyunu ve internet üzerinden oynanan ikinci Süper Sayısal Loto oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde belirlenecek numaralarımız her iki oyunumuz için de geçerli olacak. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiye bilgileri ise ayrı ayrı verilecektir. Önce 1329. Sayısal Loto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini okuyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 4.001.303 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 1.600.521 Türk Lirası. Devir tutarımız bulunmamaktadır. Şimdi de ikinci Süper Sayısal Loto oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini okuyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı 759.595 Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı 432.572 Türk Lirası. Bir çekiliş devir tutarımız 214.557 Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda 1'den 49'a kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek bu çekilişimizin 6 şanslı numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız 11. İkinci şanslı numaramız 44. Üçüncü şanslı numaramız 24. Dördüncü şanslı numaramız 39. Beşinci şanslı numaramız 5. Bu çekilişimizin 6. ve son şanslı numarası 41 olarak belirlendi. Şanslı numaralarımızı bir kez daha tekrarlıyorum. 11, 44, 24, 39, 5, 41. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 5, 11, 24, 39, 41, 44. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. 5, 11, 24, 39, 41, 44. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.